Yüksekova İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Yüksekova Denetimli Serbestlik Müdürlüğü İşbirliği Protokolü kapsamında yükümlülerimize kamu yararına çalışmalara e, devam ediyoruz. Ara dönem tatillerinde çocuklarımızın okullarda olmadığı dönemlerde okulların temizlik, bakım, boya, badana işlerini yapıyoruz. E, topluma kazandırıyoruz yükümlülerimizi. Suça karışmalarını önlemiş oluyoruz bu sayede. Denetimli serbestliğin bir ceza değil, yaptırım olduğunu göstermeye çalışıyoruz. E, suça teşvik etmemiş oluyoruz kendilerini. Yeni dönem başlayacağı için de çocuklarımızı da temiz, pırıl pırıl bir okullara sahip kendilerini bulunmuş oluyor. Yeni dönem okul çocuklarımızı da hayırlı uğurlu olsun diliyorum.